Burası yazın çok sıcak olur. Evet, şimdi özel bir yapıya geldik. Bunu hep düşünüyordum nerede bulabiliriz diye. Çünkü daha önceden gelmiştim. Hatırlıyordum ama daha ileride tahmin ediyordum. Buradaymış. Evet. Buyurun, sizi böyle alalım. Şu mimari yapıyı alalım. Dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar buna giriş ama onun e, bir boyu. Bir boyu. Şimdi burada ben bir şey yapmak istiyorum. Şimdi duvarlar, giriş, yan duvarlar, tünel. Yani buradan tünel bakın. Tünel oradan geliyor. Oradan kapı oradaydı aslında. Ve buralar dökülmüş, yıkılmış. Bunlar örgü duvarlar, taşlar. Devam ediyoruz. Evet, muhteşem bir eser burası. Bak diğer mezarlardan farklı bu. Mihrabı farklı, işçiliği farklı, mimarisi farklı. Arka arkaya ikiz odalar, ikiz. Şimdi bu ikili.
Evet, ikili, karşılıklı. Şu mihrap önemli. Efendim Roma dönemine ait olduğunu mesela nereden anlardım ben? Şu yarım ay koymuş. Ayın işte on beşinde defnedilmiş. Diğer on beşinde hazırlık yapılmış. Tabii taşların, mimarın dilinden anlamak lazım. Onlarla konuşmak lazım. Devam ediyoruz. Bakın odaya girmeden <coughs> tünel var. Evet efendim, şimdi ben desem ki size ayağımın altında beş tane mezar var. Yıldız yapıyor ve ay almış desen. Bunu mesela bir ay önce söylesem inanmazsın. Buyurun. Hep beraber bakalım. Bakın. Bunun bir merkezi var. Pergel gibi böyle simetrik bir çalışma yapılmış. Şimdi ona bakın. Timülüs, Höyük, Pers, oda mezarları. İşte bu şekilde. Milyon dolar verip, milyonlar, yüz binlerce para verip makine almanıza gerek var mı? Merak ettiğiniz bir şeyi öğrenmek için bu kadar yatırıma gerek var mı? Yok. Hani e, farklı farklı tespit yapan insanlar var. Gerek var mı? Yok. Buyurun. Bu üçüncüsü. Bunun gibi kim bilir kaç tane daha var burada. Şimdi şurada bir giriş kapısı var. Onu birlikte görüntüleyebilirsek iyi olur. Seni yanıma alayım abi. Hatta seni evlatlık alayım ben, gel. Evet efendim, bir şey anlatmak istiyorum. Şu simetriye bakar mısın? Daireyi tamamlamak için yapılmış. Taşlara çok güzel şekiller verilmiş. Bir tünel girişi var. Buradan içeri giriyoruz şimdi. Evet. Bu demin içine giremediğimiz ve o büyüğün içine giremedik de küçüğünün içine girmiştik. Şu atkı taşları. Dikine taşlar var, atkı taşları var. Yanlarda duvar var. Yani bir yapının dış yapısı var. Şimdi şurayla burası ayrı, orası ayrı, içerisi ayrı. Yani üç, üç yapı iç içe giydirilmiş burada. Üç boyutlu diyelim mi? Diyelim. Bakın bu mimari yapı ayrı, bu ayrı, bu ayrı. Böyle giriyoruz içeriye doğru şimdi. Kaç oda var içeride?
Evet. Diğerlerine geçiş var. Sütun da var. Bu, bu yerden getirilmiş buraya. Sen içeri komple alabilir misin? Çekebilir misin? Mihrabıyla beraber, yan sütunlarla beraber. O kalın tuğlayı da alalım. Tamam, çekiliyorum. Bak, iki tane mimari yapı var. Üç tane. Bir, buraya kadar. Taşları, dizilişleri farklı. Buradan kapıya kadar ve kapıdan sonrası. İç içe giydirilmiş, üç boyutlu mimari yapı. Kapı nereye bakıyor? Güneybatıya. Muhteşem bir yapı. Muhteşem. Evet, dolaşıyorum. Sevgili seyirciler, şimdi e, görsel videolar çok değerli, önemli bizim için, sizin için de önemli. En azından görerek e, anlatımları yapıyoruz. Bildiğimizi, gördüğümüzü sizle paylaşıyoruz. Fakat bu görsel ya da dış çekim, yani görüntülü çekimler bir, maliyetli, iki, zaman istiyor. İstediğiniz zaman istediğiniz yere gidemiyorsunuz, gittiğiniz yerden geri gelemiyorsunuz gibi. Yani bunlar maliyetli işler ama biz fırsat buldukça, imkanımız oldukça bunları sizle paylaşacağız. Paylaşmaya devam edeceğiz. Ama sizden bizim ricamız nedir? Abone istiyoruz.
Bin aboneye çıkmak istiyoruz. Görüntülemede beğeniler, yorumlar talep ediyoruz, rica ediyoruz. Bunlar bizi tabii şevkimizi artıracaktır. Bu tür yayınlarda biz devam etmeyi düşünüyoruz. Ama kimse ilgilenmezse zaten biz bunları yıllar öncesinden gezmiştik. Buraları zaten biliyor idik. Şu an ne yapıyoruz? Arşivliyoruz, görüntülüyoruz, sizlerle de paylaşıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şehrin merkezine doğru gidiyoruz. Bahçeli bir yer. Geç kalmak istemiyorum çünkü ileride daha güzel mimari yapılar var. Ona yetişmek istiyorum. Birlikte oraya doğru yürüyelim şimdi. Şimdi şu mimari yapıyla şu az önce içeriden çıktığımız mimari yapı <coughs> mimarisi aynı. Şimdi siz de <coughs> özel bir şey paylaşmak istiyorum. Sevgili seyirciler, iz düşümü, güneş, ay, yıldızlar. Şimdi içeri girdik, ne oldu? Sırt sırta iki tane oda gördük. Ama dışı çevreydi. Dolunayda yapılmış. Bu da dolunayda yapılmış. Ama içine girdiği zaman yıldızları almış. Acaba yıldızlar mı büyük, ay mı büyük? Şu ayı bütün yapmış adam, dolunayı. İçine girdiğimizde sırt sırta iki yıldız yapmış. Bu da beş yıldızlı. Evet, gerçek ay ve yıldız Roma'nın tam göbeğinde. Ben bunu anlatmak istiyorum. Videolarda bunu söylüyorum. Yani iz düşümü. Bir yere gittiğinizde bir şey yaptığınızda adam diyor ki bir şey var mı? Ya kardeşim buraya bir dolaşmam lazım. Bir bakmam lazım. Gecesini gündüzünü takip etmem lazım. Dolu dolu bir ay, gerekirse iki ay, gerekirse üç ay. Şunu nasıl görürsün? Üstü kapalıysa bunun. Bunu hangi uydu cihazı, hangi teknoloji bunu bulabilir? Hiçbiri bulamaz. Çünkü bak neden bulamaz onu söylüyorum. Az önce bir yerde yan tarafta tuğlalar gördük. Hiçbir cihaz orada işe yaramaz. Aslında onlar cihaz için yapmamışlardı. Rutubeti önlemek için yapmışlardı. Isıyı hapsetmek için yapmışlardı. Ama denemelerde sahadaki insanlardan aldığımız bilgilerde tuğla çıktığı zaman tuğla kalsit taşı. Kalsitin yapısı beyaz taş var ya, kireç taşı. Nedir o biliyor musunuz? Yapı dolgu malzemesi. Yani kablo yapılıyor. Kablo, pimapen, kesme şeker, kağıt yapımında kullanılıyor. Şimdi kablo yapımında kullanıldığı zaman ne oluyor? Elektriği aktarmıyor. Peki senin yaptığın cihaz sinyal gönderebilir mi? Kalsit taşıyla kapatmış üstünü. Şimdi demin söylemeyi unuttum. Bazı kırık taşlara baktığımızda içinde kalsit, yani beyaz bir şey görüyoruz. Enerjiyi kesiyor. Biyoenerjiyi kesiyor, kozmik enerjiyi kesiyor, spiritüel enerjiyi kesiyor, her türlü enerjiyi kesiyor. Onun için ben şu cihazda yaparım, çubukta, şakürle, sarkaçla bulurum. Bulamazsın çünkü o enerjiyi o kesiyor zaten. Tuğla ve kalsit taşı. Bir de kuars taşı vardır, beyazda çakmak taşı, düven taşı deriz. Bak bunlar da keser. Şu kalınlıktaki taş senin e, beş yüz volt elektriğini keser. Şimdi burada bakın. Ama sen ayı, yıldızı astrolojiden biraz bilgin varsa, bunları da tanıyor isen, ayla yıldızın dünyayla öpüştüğünü, alışveriş esnasında olduğunu, bunların enerji akımı olduğunu bilirsen, bunu cihazsız bulursun. Üstü kapalı olsa, bunu da onu da, her şeyi bulursun. Önemli olan e, gezegenler arasındaki enerji akışını takip etmek, o dili okuyabilmek, onları algılayabilmek, algıladığımızı yansıtabilmek. Şimdi bir video yapacağım ilerleyen zaman, işte bir ofis videosu yapmak istiyorum. Diyor ki e, Ay'a gittiler, uzaylılar var, böyle bir şey yok. Asla bir gezegendeki yaratılmış bir diğer gezegene gidemez. Ay'a gidilmedi, geçmişte gidilmedi, bugün de gidilmedi, yarın da gidilemeyecek. Çünkü imkansız ötesi bir şey. Her yaratılan kendi gezegeninde yaşayabilir. Bir sonraki gezegende yaşamasına bedensel, fiziksel, ruh olarak da müsait değil. İmkansız ötesi bir şey. Mümkün değil. Sudan çıkan balık yaşar mı? Yaşamaz. Karada yaşayan hayvanı suyun içine sokarsan boğulur. Onun gibi düşünelim. Yani buradan, buradaki gezegende yaşayan bitki, ot, hayvan ne olursa olsun asla bir sonraki gezegende yaşayamaz. Bunu zaman içerisinde zaten videolarla çekerek de sizlerle paylaşacağım. Evet, bir sonraki mimar yapıda böyle enteresan mimar yapıları anlatmak istiyorum size. Buna, buna çok sevindim ben. Şunu gördüğüme çok mutlu oldum. Sizle paylaştığım için. Yıldızı, ayı anlatırken bunu anlatmak istiyordum. İşte bakın, şöyle bakalım. Bakın. İçinde beş tane oda var. Beş köşe yapacak. Yıldız. Az önce girdiğimiz iki. Evet. O da bu işte her e, yıldızın bir şeyi bu da. Dışarıdan anlıyoruz bunu. İçeride yıldız sisteminde kurulduğunu. Yani mimar yapı ona dayanıp yapıldı. Efendim şunu söylemek istiyorum. Gezegenlerle iç içe yaşıyoruz ama gidip gelmeden. İletişim kuruyoruz enerjisiyle, gölgesiyle, güneşin gölgesiyle, ayın gölgesiyle, aydınlatmasıyla. Bir kere ayda bir yansıma var, ayna, aynalama var. Oraya hiçbir cihaz gidemez. Hiçbir canlı orada duramaz çünkü ısısı çok yüksek. Güneşi biliyoruz. Aynalama yaptığı için e, far gibi, cam gibi düşünün. Güneşten aldığı ısı var orada. Fokur fokur kaynıyor orası. Uzaya gittim diyorsa birisi sıkıntı var. Bir insan yaşayamaz çünkü orası sıcak, kaynıyor. O ısının sayesinde ay ışığı yere vuruyor, bize yansıyor. Bu, bunu biraz daha genişleteceğim. Buna ayrı bir video yapacağım inşallah. Siz de takip ederseniz e, sizin de desteklerinizle bu videoları çoğaltmayı düşünüyoruz. Şimdi bir sonraki parsele, mahalleye, semte geçelim. Buyurun beraber gidelim.